Merhaba, on dört Ekim iki bin yirmi beş Plüton direkt hareketine başlıyor. beş Mayıs'tan beri geride, geriye doğru hareket ettikten sonra direkt hareketine geçen ilk dış gezegen olacak. Bu ince bir enerjidir ancak bu onun güçlü olmadığı anlamına da gelmiyor. Ee, Plüton'un direkt harekette geçmesi e, dolabınızda sakladığınız tüm sırlarla yüzleşme zamanının geldiğinin bir işareti. Artık rol yapmanız veya sorunları halının altına süpürmeniz mümkün değil. Her şey, yüz, her şeyle yüzleşmeniz gereken bir noktaya geldiniz veya bunu kabul edip aşabilirsiniz ya da tekrarlayan bir döngüde sıkışıp kalabilirsiniz. Tercih sizin. Plüton gücün gezegenidir. Bu yüzden içinizdeki bu gücü kullanmak size yol gösterecektir. Gücünüzün en üst düzeyine nasıl ulaşabilirsiniz? Muhtemelen varlıklar e, olduğunuz nasıl hatır, e, e, muhteşem varlıklar olduğunuzu nasıl hatırlayabilirsiniz? Bir düşünün bakalım. Venüs Terazi burcuna geçiş yapıyor. Venüs buradaki seyahatine yedi Kasım'a kadar devam edecek. Bu dönem ihtişamın, e, ihtiyacınız olan e, romantik ilişkilerde uyum ve dengedir. Bundan dolayı ilişki kurma biçiminiz paylaşmaya ve uyuma, e, uyum sağlamaya yönelik olacaktır. Konunun detaylarını bu konuda çektiğim özel videolardan izleyebilirsiniz. E, günün ilk saatlerinde Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor olacak. Ayın Jüpiter'le kavuşumu, e, kavuşum yaptığı transitler kendinizi mutlu hissetmenizi sağlar. İyi ruh halinizi paylaşmak isteyeceksiniz. E, bu da sosyalleşmek ve parti yapmak için iyi bir zaman olduğu anlamına geliyor. Bu iyimserlik, cömertlik ve iyi şans zamanıdır. E, bu zamanlarda başladığınız işler iyi niyetlere dayandığı için başarılı olacaktır. E, bu durum özellikle büyüme ve mutlulukla ilgili şeyler için geçerli. E, deniz aşırı bir tatil, finansal bir yatırım ya da yakın bir ilişki e, bu dönemde söz konusu olabilir. Sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek özellikle ödüllendirici olacaktır. Sevecen ve destekleyici tavrınız yeni arkadaşlıklar ve başkalarından iyilikler getirebilir. Sıcak e, duygularınız bulaşıcıdır ve normalden daha çekici görünecek ve e, hissedeceksiniz. Sosyal ve kamusal e, popülerlik, güçlü bir kadınsı etki bu transitte ile ilişkilendirilir. Yine hayatınızdaki önemli bir kadın kişisel veya ruhsal gelişiminizi olumlu yönde etkileyecektir. Eğer bu transit bir ay evresi ise e, gruplara katılmak, uzun bir yolculuğa çıkmak, e, bir yüksek öğrenim kurumuna e, kaydolmak veya yasal işlem yapmak için de doğru zamanı işaret edecektir. Doğumlar ve evlilikler büyüme ve iyi şanstan faydalanacak. Şans sizden yana, ancak duygusal ve e, ruhsal gelişiminiz en çok ödüllendirici olacaktır. Bir dizi farklı ilişki ve kültürel deneyim hayatınızı kişisel ve maddi açıdan zenginleştirebilir. Ardından Venüs Neptün'le karşıt açı yapıyor. Venüs Neptün karşıtlığı ilişkilerde ve finansal konularda sorunlara neden olabilir. Bu kafa karıştırıcı ve aldatıcı etkinin altında şefkatli ve hoşgörülü doğanızdan yararlanmak isteyen avcıların kurbanı olma olasılığınız artar. İnsanlar sizin nezaketinizi bir zayıflık olarak görebilir ve kendilerinden daha sevgi dolu veya cömert e, görünürler. Aşırı idealizm veya saflık utanç verici durumlara, aşkta hayal kırıklıklarına veya e, özgüveninize zarar veren mali kayıplara yol açabilir. Her türlü teklif, plan veya tanışma e, sitesinin sitesinin potansiyel tehlikelerinin daha fazla farkında olmanız gerekiyor bu dönemde. Cömert ve verici olmak da şu anda sorunlara yol açabilir. İdeal partnerinizi bulmak veya yatırım yapmak için en iyi zaman olmasa da daha az riskli başka yollarla sevgi veya neşe ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Farklı bir moda, saç veya makyaj stili deneyebilirsiniz. Müzik, dans, sanat veya sinemaya gitmek hayatınıza biraz fantezi veya cazibe katacaktır. Kendinize veya sevdiklerinize daha manevi bir yaklaşımda faydalı olacaktır. Sabah Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkinizi e, kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça e, üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız olasıdır. Acı veya düşük özgüven duygularınızı paylaşmanızı engelleyebilir. Diğer insanlar veya koşullar e, da ilişkilerde mesafeye veya izolasyon duygularına neden olabilir. Dırdırcı bir kadın mutsuz olmanıza neden olabilir. Duygusal e, tepkileriniz için sorumluluk alın. İlişki sorunları büyük olasılıkla partnerinizin yaptıklarından çok sizin duygusal e, olgunlaşmamışlığınızdan kaynaklanıyor olacaktır. Kötü bir ruh hal, e, kötü ruh halleri için başkalarını suçlamak yalnızca sorunları daha da kötüleştirecek, büyütecektir ve e, değerli ilişkileri riske atacaktır. E, kötüye kullanım veya bağımlılık içeren sağlıksız veya bağımlı ilişkiler sona erebilir. Görünüşte normal olan ilişkiler bile Duygusal soğukluk, dırdır ya da zorbalıktan zarar görebilir. Ay Satürn kare transiti düşük ruh haliniz nedeniyle eğlenmeyi veya sosyalleşmeyi de daha angarya hale getirecektir. Muhtemelen zaman zaman üzgün ve yalnız hissedeceksiniz. Öğlen Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Ay Aslan Burcu'nda içinizdeki çocukla e, konuşur. Sıcak, cömert, tüm kalbiyle sevgi dolu bir konumdur. Gurur sizi küçüklükten uzak tutar ancak aynı zamanda açılmanızı ve gerçekten nasıl hissettiğinizi ortaya koymanızı da engelleyebilir. E, sahnedesinizdir, duygularınız büyüktür ve yaşamlarınızda biraz drama olmasını takdir edersiniz. Kişisel değilmiş gibi görünen her şey sizi kolayca tehdit eder. E, bu dikkat çekmek istediğiniz özel niteliklerinizle öne çıkmak istediğiniz bir zamandır. E, romantizm ve herhangi bir yaratıcı faaliyet içinde güçlü bir zaman olacaktır. Aslan Burcu'ndaki Ay genellikle yaratıcı ve çocuklarla ilgili faaliyetleri, e, cömert ve kişisel e, takdirin istendiği girişimleri risk almayı destekleyecektir. Öğleden sonra Ay Neptün ile üçgen açı yapıyor. Ay ile Neptün arasındaki üçgen geçişi duygularınızı, hayal gücünüzü ve yaratıcılığınızı hassaslaştırır. İdeal bir partnerle ilgili hayaller ya da fanteziler kurabilirsiniz. Ancak şu anda özel biriyle tanışmanız da bir o kadar olası. Bu etki altında kurulan ilişkiler ruh eşi hissi uyandıracaktır. Ee, müzik, kompozisyon ve film gibi yaratıcı ve sanatsal çalışmalar tercih edilir. Hayal kırıklığına neden olan bir projede atılım yapmak için ilham alabilirsiniz. Bir ayna karşısında çalışmak e, gereken motivasyonu size sağlayabilir. Neptün film ve kameraları da yönetir. E, bu nedenle de rüyalarınızı veya vizyonlarınızı kaydetmek için e, web kamerası kullanmak isteyebilirsiniz. Bu akıllıca bir tercih olabilir. Sezgileriniz güçlü olacaktır. Bu yüzden de psikik izlenimlere daha fazla dikkat etmelisiniz. Bir tarot veya psikik okumaya ya da bir psikolog ziyaretini planlamak için de mükemmel bir zaman olacak. Arkadaşlarınız sizi rahatlatmak ya da ağlamak için bir omuz isteyebilirler. Şefkatli ve sempatik yanınız güçlenir ve hatta hizmet etmenin yollarını arayabilirsiniz. İnsan hakları, hayırseverlik ve hayvan hakları hizmet edebileceğiniz alanlar olacaktır. Akşam üzeri Ay Plüton ile karşıt açı yapıyor.
Ay Plüton karşı transiti iç kargaşaya ve ilişki dramına neden olur. Duygularınız o kadar e, yoğunlaşır ki e, artık tepkilerinizi ve e, davranışlarınızı kontrol edemez hale gelirsiniz. E, dramatik ruh hali değişimleri yaşayabilir. Bir an kendinizi güçlü ve seksi hissederken ardından e, depresyona e, girebilirsiniz. Bu dönemde yaşayabileceğiniz bazı duygular mutsuzluk, korku, kıskançlık ve takıntı olacaktır. Güçlü duygularınızı biriyle paylaşmanız çok önemli olacak. Ee, karanlık duygularınız hakkında ailenizle veya arkadaşlarınızla konuşmak kadar kendinize güvenemiyorsanız bir terapiste veya psikoloğa görünün e, öneririm. Duygusal olarak manipüle edilmeye ve kontrol edilmeye karşı da savunmasızsınız. Tepkileriniz üzerinde daha az kontrol sahibi olduğunuzdan e, siz de bazı kişisel savaşları kazanmak için duygusal manipülasyona başvurabilirsiniz. E, güçlü duygularınıza dayanarak e, hareket etmemeye veya tepki vermemeye çalışın lütfen. Başkalarını kontrol etmeye çalışmak sadece suçluluk ve utançla sonuçlanacaktır. Mantıksız ruh haliniz yüzünden muhakeme yeteneğiniz gölgelenirken önemli kararlar almaktan kaçınmak en önemli şey olacak. Ardından Venüs Uranüs ile üçgen açı yapıyor. Venüs'ün Uranüs ile üçgen geçişi hobilerden romantizme kadar hayatın tüm alanlarında yeni bir şeyler deneme isteği uyandırır. Bu etki altında duygularınız harekete geçer ve yeni bir aşk yaşama olasılığınız artar. Yeni veya parlak her şey kolayca dikkatinizi dağıtmasına sebep olabilir. Sıkıcı bir rutine kendinizi adamak zor olabilir. Zaten bir partneriniz varsa gözleriniz başka yerlere kayabilir. Bekarsanız bu geçiş yeni birini bulma olasılığınızı artıracaktır. Elektrikli veya sapkın bir çekicilik, egzantrik tipleri size çekecek veya farklı kültürlerden veya yaşam tarzlarından insanlara e, ilgi duyabilir ve onları çekebilirsiniz. Bu dönemde e, başlayan yeni bir ilişki aşk veya heyecan ihtiyacınızı karşılayacak ancak uzun sürmeyebilir.
E, bu sosyalleşmek için harika bir zamandır. Çünkü artan e, popülerliğiniz ve dışarı çıkıp e, dolaşma özgürlüğünüzün tadını e, çıkaracaksınız. Kesin e, planlar yapmadan yola çıkmak veya ansızın bir kutlama düzenlemek için mükemmel bir fırsat. Alışveriş gibi rutin faaliyetlerde bile beklenmedik olaylara hazırlıklı olun. Alışveriş yapıyorsanız da imajınızı geliştirmek için güzellik ve moda ürünleri satın almak için mükemmel bir zaman olacaktır. Çevrim içi alışveriş yapıyorsanız bir veya iki indirimli ürün bulabilirsiniz bu zamanda. Eşsiz güzellikteki şeylere karşı gözünüz olacak. Ayrıca finansal bir bonus veya beklenmedik bir kazanç elde etme şansınız da var. Mali durumunuz el veriyorsa kumar oynamak bile keyifli olabilir ama hiç tavsiye etmiyorum. Yaratıcılığınız şu anda canlanıyor ve yeni dans, müzik, sanat ve el sanatları türlerini deneyebilirsiniz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.